Hurdacı! Eskiler alıyor, demir alıyor, bakır alıyor, hurdacı! Sabah şeriflerin hayır olsun Lütfiye abla. Ha, açmışsın pencerenin perdesini, gösteriyorsun bize gül yüzünü.
Evet ama kendini Bilal oğlan zannetme. Üçüncü sınıf hurda satıcısı.
Bize ters yapma Lütfiye abla. Bu sokaktan her geçişimde bir tuhaf oluyorsun. Biliyorsun talibim sana.
Ben seni ne yapayım be? Seninle evleneceğime eski biçim ayakkabıyla evlenirim daha iyi.
Yanlış anladım Lütfiye abla, evlilik açısından değil, hurda açısından talibim sana. Anan seni bana verecek, ben anana mandal vereceğim. Sen artık hurdaya çıktın, hurdaya.
Senin ağzını yırtarım ben Allah'ın cezası!
<laughs>
Defol hadi!
Hurdacı!
Defol şuradan! İnsanın sinirini bozdu sabah sabah.
Ne oldu Lütfiye abla, gene kime kızdın?
Aman şu zekasız hurdacıya bağırıyordum.
Ha iyi, ben de davetiye dağıtıyordum.
Ne davetisi o?
Allah'ın izniyle evleniyorum da.
Evleniyor musun?
Evet.
Neyle evleniyorsun? Bir insanla mı?
E, tabii ki insanların abla, ne biçim konuşuyorsun sen?
İnsan seni ne yapsın şapşalım benim.
Aa, sen evlenemiyorsun diye beni de çekemiyorsun değil mi? Oh canımı değsin, evleniyorum işte, evleniyorum.
Seni gidi piç kurusu.
Oh!
Gel buraya bakayım. Ay! Ulan terliğimi getir! Bakkalımın çırağı.
Lütfiye neredesin kızım? Pencerede misin yine?
Uy, şu evde de insana bir rahat yok yani, bir rahat yok.
Ne oluyor kız ha? Ne oluyor? Yine bizi mahalleye rezil ediyorsun değil mi? Ha? Ne yapıyorsun pencerede öyle?
Hiç. Kara bahtım kör talihimi düşünüyorum. Taşa bassam iz olur mu diye merak ediyorum.
Terbiye Hanım? Ne manaya geliyor bütün bu imalı konuşmalar?
Aman ne bileyim ben, kendisine sorsana.
Ne oluyor kızım ha? Ne oluyor?
Yok bir şey, yok bir şey. Biliyor musunuz bakkalın çırağı da evleniyor.
Hı?
Ee, bize ne?
Doğru ya. Bize ne? Ben mi evleniyorum? Bakkalın çırağı evleniyor, ben seyrediyorum.
Hadi hadi çekil pencerenin önünden de mahalleye reklam etme bizi.
E baba, ne yapıyorum ben şimdi? Reklam mı yapıyorum? Ama tabii doğru. Sizce hangisi daha bekar? Üst kattaki mi? Yo yo, onun iki çocuğu var. Bekar olan Lütfiye. Şşt, numara yapma. Bekarsın işte. Evde kal. Kimse seni istemiyor, bekarsın.
Tövbe tövbe.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ayıp değil mi ha?
Anne, yaşıtlarımın bazıları torun sahibi olmak üzere.
Sen de amma abarttın ha.
Niyeymiş? Lamia'nın kızı hamile ya işte.
Lamia'nın kızını o adi muslukçu hamile bıraktı da ondan hamile. Hayvanı conta değiştirmeye çağırmışlar, o vanayı sökmüş.
Ne olsun? Demek Lamia'nın hamile kalabilecek yaşta bir kızı var. Ya ben? Tedavülden kalkmış iki buçuk lira gibi pencerenin önünde koleksiyoncu bekliyorum.
Ne bekliyormuş, ne bekliyormuş?
Bilmem, ben de anlamadım.
Ayrıca bizim musluklara da bir baktırsak hiç fena olmayacak.
Sen ne diyorsun be? Ha?
Ya baba sıhhi tesisat araba lazım diye söylüyorum. Yıllarca beni baskı altında tuttunuz. Oraya bakma, bunu giyme, yok şunu yapma. İşte böyle başınıza kaldım sonunda.
Kızım seni isteyenleri de sen istemiyorsun.
Benim istediklerimi de siz istemiyorsunuz. Hepimizin istediğini zaten Mükremin abim istemiyor.
Kapı çalınıyor.
Ama niye çalınsın? Ben kapıyı kullanmıyorum. Evden çıktığımız mı var?
Sen ne diyorsun be?
Bu kapı çalındı diyorsun, ben de çalınsın diyorum.
Lütfiye, Lütfiye sen iyice uçtun. Hadi aç şu kapıyı hadi.
Aman anne açacağım da ne olacak Allah aşkına? Sanki karşıma beyaz atlı prensim çıkacak da yakınlarda nalbant var mı diye soracak.
Allah Allah!
Kızım aç şu kapıyı hadi aç hadi.
Tamam açıyorum, açıyorum aman. Hoş geldin abi.
Niye açmıyorsun lan kapıyı? Niye açmıyorsun lan iki saattir? Kapının önünde dalbudak saldım be. Basit bir kapı açma hadisesi ağaç dikme kampanyasına dönüştü be. Tabii hanımefendinin işi var. Pencereden mahalleyi kesiyor değil mi?
Oğlum niye bağırıyorsun Mükremin evladım?
Baba hasta etti bu kız beni, hasta. Ne zaman baksam bizimki pencerede Fahriye abla vaziyetinde. Bizim pencerenin önünde bir grup Erzincanlı devamlı volta atıyor.
Aman be sen de nereden çıkartıyorsun Erzincanlıyı falan? Evde içimiz daralıyor, pencereden bakıyoruz, ne olmuş?
Bakmayacaksın.
Anne görüyorsun değil mi? Ben bunun yüzünden evde kaldım işte.
Kızım bunun abine ne ilgisi var ha?
Ya abimin korkusu yüzünden kimse beni istemeye gelemiyor ki. Berberin başına gelenleri unuttunuz herhalde. Adam benden bir kere bahsetti diye kulak memesini kesip kahveye attı. Sapık.
Lütfiye lafını tart da konuş, kazandan bile çıkacak ha.
Yok ya ne yaparsın?
Ya susun Allah aşkına, ne oluyor?
Ulan. Baba aha şuraya yazıyorum. Eğer bu kız yakında Sine beşe çıkmazsa Mükremin dediydi dersiniz. Bunun sayesinde ailemizin reytingi yükseldi be. Mahallenin gözü devamlı bizim pencerede.
Senin yüzünden de evimiz yayından kaldırılacak. Ne gelen var ne giden.
Ulan bana cevap verme diyorum sana be.
Ama oğlum, oğlum sakin ol
Tamam tamam tamam.
Evladım tamam çocuk.
çocuğum, sakin, tamam, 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 tamam.
Ben banyoya gidiyorum.
Bari ben de banyoya gideyim de Mükremin elime su döksün.
Evet. Mükremin Bey bir işe yarama fırsatı bulmuş olur. Zira kendisi evimizde parazit olaraktan yaşıyor. Tenya ne olacak?
Aa, aa, kızım, oğlum hakkında ne biçim şeyler söylüyorsun sen böyle? Bak o kadar bağırdınız, komşular bir şey var zannetti şimdi. Hadi aç şu kapıyı, hadi.
Yaman.
Şey, affedersiniz. İyi günler.
İyi günler.
Kapıyı iki kere çaldım, duymadınız.
Bir postacıya da zaten bu yakışırdı.
Lütfiye, kızım kimmiş gelen?
A- anne, anne bak postacı geliyor. Kapıyı iki kere çalıyor. Herkes ona bakıyor ve merak ediyor.
Ne?
E, yani acaba bize ne getirdi diyerekten. Biraz daha içeri girmez miydiniz?
Bilmem ki şey... Affedersiniz, burası Hilmi Şeker Bey'in evi değil mi?
Hilmi Şeker mi? Yanlış gelmişsin kardeşim. Hilmi Şeker bir üst katta oturuyor.
Şey, pardon, pardon.
D- durun. Yani durun. Biz Hilmi Bey'e şey yapabiliriz. Yani onun mektubunu biz okur sonra kendisine verebiliriz.
Kızım sen iyice manyaklaştın. Hilmi Bey'in mektubunu niye biz okuyoruz?
Niye biz okuyoruz? Ya adam kalp hastası. Tabii mektupta kötü bir haber varsa alıştıra alıştıra söylerdik. Değil mi? Kapıyı iki kere çalan postacı bey.
Ne kadar düşüncelisiniz şey hanım, şey...
E, Lütfiye. L'si büyük, Ü'sü ince, T'si narin, Fiye'si şahane. İşte Lütfiye.
Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur derseniz kafiyeli olmuş oluyor.
İnanmıyorum. Ne şahanelik. Şey, acaba siz musluktan falan anlar mısınız? Yani conta değiştirmemiz icap etse? Vanayı sökmek yok ama.
<laughs> Hadi kardeşim, Hilmi Bey yukarıda oturuyor. Hadi güle güle. Hadi sana güle güle. Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Hoşça kal.
Lütfiye, Lütfiye. Sen ne yaptığının farkında mısın kızım? Bir gören olsa rezil olacağız.
Tamam baba, o işi hallettim. Pazartesi başlıyoruz işe. Bir otopark mafyası arkadaş var bizim. Onun yanında başlıyorum ben.
Aferin, sana da bu yakışır zaten. Ne yapıyor bu?
Hiç, kapıya bakıyor. Çalarsa açmak için.
Lütfiye! Oo, ne oluyor kız?
Aynı Jack Nicholson.
Ne alakası var şimdi? Jack Nicholson'mış.
Nicholson veya Nicholmasın. O benim postacım.